AKSA 1. Lig Süleyman Göktaş sezonu 29. hafta karşılaşması Düzkaya Mustafa Hacıali Yılmazköy karşı karşıya geliyor. Çatalköy Nihat Bağcı Stadı. Minik sporcular, çocuklar da maç öncesinde güzel görüntüler var. Karşılaşmanın hakemi Hakan Ünal, Ali Erdem Canaloğlu, Yusuf Can Dönderi yardımcıları Fatih Bardakçıoğlu, 4. hakem Hasan Avcı, saha komiseri. İlk devreden görüntüler Musa yerden vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Düzkaya atağı. Seken top boşta kalıyor, vuruş, top üstten dışarıya gidiyor. Sonuç yok bu pozisyonda. Mustafa Hacıali Yılmazköy geliyor şimdi. Ceza alan içerisi vuruş, top ağlarda. Dakika 33, Onur Kınay. Ara pası güzel. Onur bekletmeden vuruyor. Top ağlarda 1-0 önde Mustafa Hacıali Yılmazköy deplasmanda. Düzkaya eşitlik için yükleniyor. Ceza alan içerisi kafa. Kafalardan seken top boşta kalıyor. Vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Berkay. Yerde kalan Menteş var. Berkay'ın müdahalesi. Sonrasında Berkay'a tepki. Dördüncü hakem Fatih Bardakçıoğlu orada. Ona tepki var. Faul kararı sonrasında kırmızı kart. Direkt kırmızı kart. Berkay Günay. Dakika 53. İkinci devrede Berkay kırmızı kart görüyor. Düzkaya sahada 10 kişi. Gerginlik sağ kenarında yedek kulübeleri. Tepkiler var bu arada. Serkan Zeyn kaptan tepkisi var. Ona da sarı kart. Kaleci Yunus da orada. Arda arda tepkiler, gerginlik, sarı kartlar devam ediyor. O noktada Zafer Emre Taşkın da sarı kart görüyor. Kartlar arda arda. Sonrasında ceza içerisi kaleci elinden kaçırıyor. Top ağlarda gol. Yunus kontrol edemiyor. Menteş Mertkaya. 67. dakika savunmadan çıkıyor. Gol atıyor. 2-0. Fark 2'ye çıkıyor. Menteş. Uzun bir pas ceza alan içerisi. Emre Bayırlı zorluyor. Yerde kalıyor. Sonrasında karar penaltı. Penaltı kararı. Çağdaş'ın yaptığı hareket. Vuruş, top ağlarda gol. Mustafa Akış dakika 72. Hüseyin Platin tarafını biliyor ama önleyemiyor. Fark 1'e iniyor. Ceza üzeri. Yerden sert şut. Kaleci kontrol etti. Hüseyin Platin serbest vuruş. Direkt kale Hüseyin Platin. Yükleniyor Düzkaya. Uzun ceza alan içerisi kafa. Direkt dönen top ağlara gidiyor, gol. Hüseyin Platin dokunuyor üst direk. Sonrasında Orhan Tanık. Dakika 88. 2-2 eşitlik.
Orhan Tanık topu ağlara gönderdi. Büyük sevinç. Eşitlik geldi. Playout grubundan kurtulma mücadelesinde Düzkaya. Son bölüm. Son düdük geliyor. Karşılaşma sona erdi. Düzkaya 2, Mustafa Hacıali Yılmazköy 2.